Anton Çehov, Küçük Köpekli Kadın. Çocuklarından da bıkmıştı, bankadan da. Ne canı bir yere gitmek istiyordu, ne de çıkıp birileriyle konuşmayı. Aralık ayında bir yortu günü yol hazırlığı yaptı. Karısına genç bir adamın işleri için Petersburg'a gideceğini söyleyerek doğruca S kentine yollandı. Niçin yapmıştı bunu? Kendisi de bilmiyordu. Tek isteği Anna Sergeyevna'yı bulmak, onunla konuşmak, yapabilirse bir yerde buluşmaktı. Sabahleyin S kentine geldi. Bir otelin en iyi odasını tuttu. Odanın tabanı askerlerin giydiği cinsten gri bir kumaşla kaplanmıştı. Masanın üstünde tozdan kül rengine dönüşmüş bir heykelcik duruyordu. Bir ucunda mürekkep okkası bulunan heykelin başı kopuktu. Süvari heykeli şapkalı elini havaya kaldırmıştı. Otelin kapıcısı Gurov'a istediği bilgileri verdi. Anna'nın kocası Staro Goncharnaya sokağındaki kendi evinde oturuyordu. Ev otele yakındı. Adam varlıklıydı. Çok iyi yaşardı. Atı, arabası vardı. Kentte onu herkes tanırdı. Dili dönmediği için kapıcı adamın adını Dridrits diye söylüyordu. Gurov acele etmeden Staro Goncharnaya sokağına gitti. Aradığı evi kolayca buldu. Tam evin karşısında çivili tahtalardan yapılmış kül rengi bir çit uzanıyordu. Gurov evin bahçelerine, oradan da çite bakarak "Bu çitten atlayıp kaçabilirsen kaç" diye düşündü. Aklından geçen başka bir düşünce daha vardı. Bugün daireler tatil olduğuna göre kocası evdedir. Zaten eve girip de herkesi ayağa kaldırmanın alemi yok. Bir pusula yazıp göndersem bu sefer kocasının eline geçer. Bir çuval inciri berbat ederim. En iyisi bir fırsat çıkmasını bekleyeyim. Bu düşünceyle çit boyunca sokakta aşağı yukarı dolaşmaya, uygun fırsat kollamaya başladı. Bir ara eve bir dilencinin girdiğini gördü. Sokaktaki köpekler adamın üstüne saldırdılar. Aradan bir saat kadar daha geçince içeriden zayıf, belli belirsiz piyano tıngırtıları gelmeye başladı. Piyanoyu Anna Sergeyevna çalıyor olmalıydı. Derken ön kapı ansızın açıldı. Dışarı çıkan yaşlı bir kadının ardından çok iyi tanıdığı küçük beyaz köpek fırladı. Gurov köpeğe seslenmek istediyse de yüreği hızlı hızlı vurmaya başladı. Heyecandan hayvanın adını unutuverdi. Sokak boyunca gezinmesini sürdürdü. Bu arada kül rengi çite karşı hıncı büyüdükçe büyüdü. Anna Sergeyevna onu çoktan unutmuş, bir başkasıyla gönül eğlendiriyor olmalıydı. Öyle ya, sabahtan akşama değin bu yere batası çiti görmek zorunda kalan genç bir kadın başka ne yapabilirdi ki? Sonra oteline döndü. Ne yapacağını bilemediği için sedirde uzun süre oturdu. Oradan kalkıp yemeğe gitti. Dönüşte yatağa yatarak uzun bir uyku çekti. Uyandığında pencerelere bakarak Akşam olduğu için pencereler kararmıştı. Ben ne aptalca şeyler yapıyorum. Güpegündüz yatıp uykumu aldım. Şimdi geceyi nasıl geçireceğim diye düşündü. Hastane battaniyesi gibi gri bir battaniye örtülü yatağın üstünü toplayıp oturdu. Bütün cinleri tepesine üşüşmüştü. Al sana küçük köpekli kadın. Al sana istediğin serüven. Bu odadan dışarı çıkma da aklın başına gelsin diye kendi kendine kızmaya başladı. Sabahleyin kente geldiğinde istasyonda gözüne iri harfli bir afiş yapışmıştı. Geisha adlı opera ilk kez temsil edilecekti. Sıkıntı içinde ne yapacağını düşünürken birden bunu anımsadı. Hemen kalkarak tiyatronun yolunu tuttu. Anna Sergeyevna büyük bir olasılıkla ilk temsilde bulunur diye geçiriyordu içinden. Salon kalabalıktı. Bütün taşra tiyatrolarında olduğu gibi burada da sigara dumanı salondaki avizenin yüksekliğine çıkmıştı. Parteri dolduran kalabalık gürültüyle kaynaşıyordu. Kentin kalburüstü seçkinleri, yakışıklıları partinin ilerisindeki boşlukta elleri arkalarında dikilerek temsilin başlamasını bekliyorlardı. En öndeki özel locada valinin kızı boğa derisi atkısını boynuna atmış duruyordu. Vali de hemen arkasındaydı. Ancak göze görünmemek için loca perdesinin arkasına çekildiğinden yalnızca elleri gözüküyordu. Sahne perdesi sallanıp duruyor, orkestranın akort yapması bitmek bilmiyordu. İçeri girenler yerlerini alıp otururlarken Gurov da aradığı kişiyi bulmak için herkesi tek tek süzüyordu. İşte Anna Sergeyevna da o anda girdi içeriye. Üçüncü sıradaki bir koltuğa oturdu. Gurov sevgilisini görür görmez yüreği sıkıştı. Yeryüzünde kendisine ondan daha yakın, daha değerli, daha önemli bir kişi olmadığını tüm açıklığıyla anladı. Taşra kalabalığı arasında kaybolup giden, olağanüstü bir yanı bulunmayan, elinde kaba bir saplı gözlük tutan bu ufak tefek kadın, üzüntüsüyle, sevinciyle, vereceği mutlulukla onun tüm yaşamını dolduracak tek kişiydi. Kötü orkestranın, uyduruk kemanların çaldığı uvertürü dinlerken, Gurov sevgilisinin ne kadar güzel bir kadın olduğunu düşünüyor, kendi hayallerinden kurtulamıyordu. Anna Sergeyevna'nın yanında genç bir adam da salona girmiş, bitişikteki koltuğa oturmuştu. Adamın küçük favorileri vardı. Kamburumsu, upuzun bedeni yürürken başıyla birlikte sallandığı için sağa sola selam dağıttığını sanırdınız. Yalta'dayken Anna Sergeyevna'nın öfkeli bir anında uşak olarak nitelendirdiği kocası bu olmalıydı. Gerçekten de uzun bedeninin, favorilerinin, başındaki ufak dazlağın uşaklarınki gibi alçak gönüllü bir görünüşü vardı. Gülümseyişi de pek tatlıydı. Göğsünde uşakların yaka numarasını andıran bir bilim nişanı parlıyordu. İlk perde arasında adam sigara içmeye çıkınca Anna Sergeyevna koltukta tek başına kaldı.
Kendi yeri de parterde olan Gurov hemen kadının yanına yaklaştı. Zorla gülümsemeye çalışarak titreyen sesiyle "Merhaba" dedi. Kadın baktı. Gurov'u tanır tanımaz yüzü sapsarı kesildi. Sonra bir daha baktı. Gözlerine inanamıyordu. Korku içinde yelpazesini, saplı gözlüğünü sımsıkı kavradı. Bayılmamak için çabaladığı belliydi. İkisinden de çıt çıkmıyordu. Kadın hep böyle oturuyor, Gurov ise kadının şaşırması karşısında daha bir ürktüğü için yanına oturmayı göze alamıyordu. O sırada sahneden akorda başlayan kemanlar ile flütün çığlıkları yükseldi. Bütün localardan herkes onlara bakıyor gibiydi. İkisinin de yüreğini korku sarmıştı. Ama işte Anna Sergeyevna yeniden doğruldu. Salon çıkışına doğru yöneldi. Gurov da onun peşinden. Koridorlardan, merdivenlerden geçerek bazen inip bazen çıkarak anlamsız bir yürüyüş tutturdular. Adliye Bakanlığı, Eğitim Bakanlığı, Hazine Bakanlığı üniformaları giymiş karmaşık insanlar, bunların göğüslerindeki madalyalar, nişanlar, süslü püslü kadınlar, askılıklardaki kürkler gözlerinin önünden gelip geçiyordu. Açık bir kapıdan esen rüzgarın sürüklediği sigara dumanı yüzlerine çarptı. Yüreği küt küt atan Gurov, "Aman tanrım, bütün bu insanların, bu orkestranın burada ne işi var?" diye düşünüyordu. O anda Anna Sergeyevna'yı akşamleyin istasyondan uğurladıktan sonra kendi kendine her şeyin sona erdiği, artık onunla bir daha görüşemeyeceği konusunda söylediği sözleri anımsadı. Oysa daha işin sonu öylesine uzak görünüyordu ki. Üstünde tiyatroya giriş yazısı bulunan dar, karanlık bir merdiven başına gelince Anna Sergeyevna durdu. Yüzünün solukluğu hala geçmemiş, şaşkınlıktan kurtulamamıştı. Derin derin soluyarak, "Beni öyle korkuttunuz ki," dedi. "Bir an öleceğimi sandım. Niçin geldiniz? Niçin?" "Anlamaya çalışın Anna. Yalvarırım, biraz da anlayışlı olun." Kadının bakışlarından hem korku, hem yalvarış, hem de sevgi okunuyordu. Adamın yüz çizgilerini belleğinde sımsıkı tutmak istercesine gözlerini ona dikmişti. Gurov'un söyledikleri kulaklarına girmemişti bile. "Öyle acı çekiyordum ki," diye sürdürdü konuşmasını. "Hep sizi düşündüm hayallerimde, hep sizinle yaşadım. Bir yandan da unutmak, unutmak istiyordum. Niçin geldiniz? Niçin yaptınız bunu bana?" Yukarıda merdiven sahanlığında iki okullu genç sigara içiyorlar, aşağı bakıyorlardı. Gurov onların ne diyeceğini aldırış bile etmeden sevgilisini çekti. Yüzünü, yanaklarını, ellerini öpmeye başladı. Kadın onu kendinden uzaklaştırıyordu. Korku içinde "Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz?" diye çırpındı. "İkimiz de aklımızı oynattık galiba. Hemen gidin, derhal gidin. Bugün gidin buradan lütfen, yalvarırım, ne olur bırakın beni. Birileri geliyor."
Gerçekten de aşağıdan birisi geliyordu. Kadın fısıltıyla şunları söyledi. Hemen gitmelisiniz. İşitiyor musunuz beni? Dimitri Dimitriç, hemen gitmelisiniz. Sizi görmek için Moskova'ya geleceğim. Söz veriyorum, yemin ederim. Yaşam boyu mutlu olmadım. Şimdi de mutlu değilim. Hiçbir zaman, hiçbir zaman mutlu olmadım. Daha fazla acı çekmemi istemezsiniz değil mi? Hemen gidin buradan. Yemin ederim. Moskova'ya yanınıza geleceğim. Ne olur şimdi ayrılalım. Hayatım, sevgilim, bir tanem benim. Burada ayrılalım lütfen. Adamın elini son kez sıkarak merdivenlerden hızla aşağı indi. Gurov uzaklaşırken dönüp dönüp geriye bakan sevgilisinin gözlerinden gerçekten mutlu olmadığını okudu. Orada bir süre daha durdu. Sesler kesilip her şeyin sakinleşmesinden sonra paltosunu vestiyerden almak üzere tiyatrodan çıktı. Anna Sergeyevna söz verdiği gibi Moskova'ya gelmeye başladı. 2 ayda bir kocasına bir kadın hastalığından dolayı tanıdığı bir profesöre muayeneye gideceğini söyleyerek S'den ayrılıyordu. Adamcağız ne yapsın? İnanmasa da inanmış gibi görünmek zorundaydı işte. Kadın Moskova'ya gelince Slavyanski Bazar'da bir otele iniyor, Gurov'a otelin kırmızı şapkalı garsonlarından biriyle haber gönderiyordu. Böylece iki sevgili buluşuyorlar ama koca Moskova'da kimsenin ruhu bile duymuyordu. Gurov bir sabah gene otele sevgilisini görmeye gidiyordu. Bir gün önce uğrayan haberci onu evinde bulamamıştı. Yanında da küçük kızı vardı. Çocuğu okuluna bırakacak, oradan otele gidecekti. İri taneli sulu kar yağıyordu. Isı sıfırın üstünde 3 ama yine de kar yağıyor. Dünyamızın yüzeyinde bu böyledir. Yükseklerde ısı birdenbire düşer, diye açıkladı kızına. Peki baba, niçin kışın gök gürlemiyor? Gurov bunun açıklamasını da yaptı. Bir yandan kızıyla konuşuyor, bir yandan da sevgilisiyle buluşacağını ama bunu kimsenin bilmediğini, ileride de tek Tanrı'nın kulunun öğrenemeyeceğini düşünüyordu. Gurov'un iki türlü yaşamı vardı. Birisi çevresinde herkesin eşin dostun yaşamları gibi bütün yakınların görüp bildiği, böylece kabul edilmiş doğrulardan ve yalanlardan oluşan görünürdeki yaşantısıydı. Öbürü ise gizliden gizliye sürdürmekte olduğuydu. Kendisi için en önemli, en ilginç, en kaçınılmaz bulduğu, çok içten davrandığı ve kendini hiç aldatmadığı, yaşamın özü saydığı şeylerin tümü herkesten gizlediği bu dünyada yaşanıyordu. Dıştan görüneni ise bir aldatmacaydı. Bir örtü gibi altında gizlendiği, gerçekleri gözlerden ırak tutmaya çalıştığı bir aldatmaca. Bankadaki işi gibi, kulüpteki arkadaşlar arasında aşağı ırk türünden tartışmalar gibi, karısıyla jübilelere gitmeleri gibi. Başkalarının yaşantısını göz önüne aldığında her gördüğüne inanmaması gerektiğini anlıyordu.
Gecenin karanlık örtüsü altında en gerçek, en ilginç anların yaşanması gibi her insanın gizlilik örtüsü altında da değişik bir yaşantısı olmalıydı. İnsanoğlunun asıl kişisel varoluşu gizlilik içinde sürüp gitmekteydi. Belki de bu yüzden olacak, uygar insanlar kişisel gizlerine saygı gösterilmesi konusunda son derece titizdiler. Kızı okuluna gönderdikten sonra Gurov, Slavyanski Bazar'daki otelin yolunu tuttu. Yukarı çıkmadan önce kürkünü çıkardı. Merdivenlerden tırmandı, usulca kapıyı vurdu. Yaptığı yolculuktan ve beklemekten yorulmuş bulunan Anna Sergeyevna, çok sevdiği gri giysisini giymiş olarak akşamdan beri sevgilisinin yolunu gözlemekteydi. Yüzü solgundu, gülümseyemiyordu. Adam içeri girer girmez boynuna sarıldı. Sanki 2 yıldır görüşmüyorlarmış gibi uzun uzun öpüştüler. Nasılsın? İşler iyi gidiyor mu?" diye sordu Gurov. "Dur biraz. Şimdi konuşacak durumda değilim." Gerçekten de konuşacak durumda değildi. Gözleri yaşarmıştı, ağlıyordu. Yüzünü öbür yana çevirdi. Mendilini gözlerine bastırdı. Ne yapalım? Ağlasın bakalım," diye düşündü Gurov. Gidip koltuğa oturdu. Sonra zili çaldı. İçeri giren koridor görevlisine bir bardak çay getirmesini söyledi. Gurov çayını içtiği sürece kadın hep pencerenin dibinde dikildi. Bir kez olsun yüzünü ona döndürüp bakmadı. Çok heyecanlıydı. Ayrıca yaşamlarının böyle hüzünlü bir sonuca bağlanmış olması onu korkutuyordu. Hep böyle gizli gizli buluşup insanların gözünden hırsız gibi kaçacaklar mıydı? Paramparça bir yaşam neye yarardı ki? "Ağlama artık," diyerek kadını susturdu Gurov. Bu ilişkinin hemen bitmeyeceğini, birbirlerini uzun süre çokça seveceklerini açıkça görüyordu. Kendisine gittikçe daha çok bağlanan, hatta taparcasını seven bir kadına ilişkilerinin bir gün nasıl olsa biteceğini söylemek çok saçma olurdu. Ayrıca karşısındaki kişi de buna inanmazdı. Gurov'un saçları ağarmaya başlamıştı. Son birkaç yılda yaşlanıp çökmeye yüz tutması, çirkinleşmesi çok tuhafına gidiyordu. Oysa kollarını doladığı sevgilisinin omuzları ıpılıktı. O sardıkça kollarının altında titriyordu. Sonunda kendi yaşamı gibi sararıp solacak, böylesine güzel, insanın içini ısıtan bir yaşama acımamak elde miydi? Ne diye seviyordu bu kadın onu? Gurov, kadınlara aslında neyse bundan daha değişik görünürdü. Onlar da onu Gurov olduğu için değil, hayallerinde yaşattıkları, yaşamları boyunca aradıkları adam olarak severlerdi. Yanıldıklarını anladıkları zaman sevgileri yine de eksilmezdi. Ama hiçbiri onunla mutluluğu sonuna dek sürdürememişti. O da öyle. Birisiyle tanışıyor, bir araya geliyor, sonra sevmediğini anlayarak ayrılıyordu. Aralarında istediği her şey geçiyordu. Yalnızca asıl aradığı sevgi yoktu.
Ancak şimdi saçlarına ak düşmeye başladığı zaman yaşam boyu tatmadığı aşkı bulmuştu. Anna Sergeyevna ile Gurov, 40 yıllık çok yakın iki arkadaş gibi, karı koca gibi, candan iki dost gibi seviyorlardı birbirlerini. Onları yazgıları karşı karşıya getirmişti en sonunda. Şaştıkları tek şey ikisinin de başkalarıyla evli olmalarıydı. Yakalanıp ayrı kafeslere tıkılmış, birisi erkek, öbürü dişi, iki göçebe kuş gibiydiler. Geçmişlerinde utandıkları ne varsa hepsini de hoş gördükten başka şimdikileri de bağışlamışlardı. Aşklarının ikisini de değiştirdiğini ta derinden hissediyorlardı. Eskiden Gurov üzüntülü anlarında türlü türlü şeyler düşünerek kendini yatıştırmaya çalışırdı. Oysa artık kafasını böyle düşüncelerle yormaya gerek yoktu. Karşısındaki kadına acıması, içten davranması, sevecenliğini göstermesi yetiyordu. "Hadi ağlamayı bırak tatlım benim. Şimdi oturup durumumuzu konuşalım. Belki bir çözüm yolu buluruz," diye üsteledi. Başkalarının gözünden saklanmak, yalana sapmak, ayrı ayrı kentlerde yaşamak, buluşmalarının kısa sürmesi zorunluluğunu ortadan kaldırmak için ne yapmaları gerektiğini konuştular, danıştılar. Bu dayanılmaz bağlardan kurtulmanın yolu neredeydi? "Nasıl, nasıl, bunun bir yolu olmalı," diye saçlarını asılıyordu Gurov. Biraz daha kafa yorsalar bir çözüme ulaşacaklardı sanki. O zaman güzel, yeni bir yaşam başlayacaktı. Aşklarının sonunun daha çok çok uzaklarda olduğu, ancak en çetrefil, en zor günlerin bundan sonra başladığı açıkça ortadaydı.